Babatorik.
Premier Lig'de belki de haftanın en zorlu karşılaşması, en dikkat çekici karşılaşması Arsenal kendi sahasında Aston Villa'yı konuk edecek. Her iki takım da Premier Lig'de şu anda 35'er puanda. Arsenal takımı bir maçı eksik yalnız Aston Villa takımına göre. Arsenal takımında hafta arasında şok bir gelişme yaşandı. Van Persie'nin Nisan 15'ten önce sahalara dönemeyeceği görüldü ki Arsene Wenger'in bu yönde açıklamaları oldu. Artık ligin ikinci yarısında Van Persie'yi hani düşünmeden Van Persie'siz bir Arsenal takımı olacak sahada dedi. Çünkü zaten Nisan 15'te döndüğü zaman bir ay, bir buçuk ayda futbolcunun maç temposunu yakalaması için geçirmesi gereken bir süre var. Açıkçası Hollanda milli takımı da bu konuda biraz karamsar. Çünkü Dünya Kupası'na yetişip yetişmeyeceği bile, hani hazır olarak yetişip yetişmeyeceği bile Van Persie'nin şu an için soru işareti ki Arsenal'e hiçbir katkı sağlayamayacak. Arsenal'in hücum anlamında bir handikap yaşaması muhtemel ki çok hani golcü bir takım Arsenal takımı. Şu an Premier Lig'de en fazla gol atan takım. Bu anlamda bir sendeleme yaşar mı? Açıkçası bence yaşar. Çünkü çok etkili bir futbolcu Van Persie. Gerek duran toplarda gerek kontra ataklarda Arsenal takımına çok fazla katkı sağlayan bir oyuncuydu. Arsenal açısından bence büyük kayıp.
Babatorik.